E, bu mektubu okurken dilim sürçerse veya ağlarsam kusura bakmayın. Sadece içimdeki duyguları dökmek istedim kağıda. Çünkü başkanımıza bunları e, kelime olarak ifade edemem diye düşünüyorum. Sevgili başkanım, size olan duygularımı kağa- kağıda dökmek istedim. Çünkü bunları söyleyeceğim her an çok üzülüyorum. En iyisi yazmak diye düşündüm. Her şeyden önce bir Galatasaraylı olarak sizinle gurur duyuyorum. Hiçbir zaman yıkılmadığınız için, bize Galatasaraylılığı öğrettiğiniz için ve inandı, inandıklarınız uğruna kendinizi feda ettiğiniz için. Size tüm kalbimle söylüyorum ki siz şu anda kaybetmiş gibi görünseniz de siz tarihin gerçek kazananı olacaksınız. Bize hep güvendiniz, bizimle hep aynı gemide battınız. Bizim, bizim için ailenizi görmediniz, uyumadınız, yemediniz, savaştınız. Bu bile sizin ne kadar büyük bir insan olduğunuzu gösterir. Bunu yazarken her zamanki gibi ağlıyorum ama şunu bilin, kim ne de derse desin, günahlarınızla, sevaplarınızla sizi çok seviyorum. Kendime gelince bu ülkede yaşadıklarımda, gördüğüm saygıda, sevgide, kariyerimde emeğiniz ve katkılarınız çok büyüktür. Eğer ben bugün Galatasaray kaptanıysam, hayallerimin tepesindeysem sizin sayenizdedir. Çünkü Galatasaray kaptanlığı hayatımda ne olursa olsun benim için en önemli onurdur. Size minnettarım ama aynı zamanda yaşadıklarınızın bir sorumlusu olarak da sizden özür diliyorum. Ne olur bunu kabul edin. Size ve ekibinize bize gösterdiğiniz destekten, adamlıktan, sabırdan, Galatasaraylılık duruşundan dolayı çok teşekkür ederim. Ben yaşlanınca sevdiklerime, çocuklarıma, aileme, dostlarıma tanıdığım en dik, dik duruşlu Galatasaraylı'dan bahsedeceğim. Bu kişinin adı Adnan Polat'tır, saygılarımla.
Galatasaray'a dolu dolu dokuz sene verdim. İlk verdiğim dört senede çocuklarımın nasıl büyüdüğünü anlamadım. İkinci verdiğim beş senede de <clears throat> saçlarımın nasıl beyazladığını anlamadım açıkçası. Ama ben Galatasaray'ın aşığı olarak bütün Galatasaray'a verilen emeklerimin hepsini helal ediyorum.